Arkadaşlar teknenin şöyle bir güzelliği var. Şimdi biz evde olsak çift klima açık oturuyorduk. Eşim şu an
Esiyor. O yüzden birazcık üşüdüm.
Duygu Kaptan biraz e, <laughs> şeyden kıştan kalma. Gördüğünüz gibi.
Ama ben genelde çok üşüyen bir insanım zaten. Bende biraz kansızlık var.
Yani ben de ben de şöyle göstereyim.
Bir de bir de asıl neden ben bunu giyiyorum biliyor musunuz? Çünkü her an kocamın kokusunu üstüme taşımak için. Çünkü kocamın ceketi.
İnandık. Tamam. Hı hı. İnandık inandık. Üşümüyor. Tamam ha. Tamam ha.
Üşümüyorum. Üşümüyorum, kullanmıyorum.
Tamam tamam tamam. Tamam üşümüyor. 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 Tamam üşümüyor, inandık biz. Saatler şu an
Üşüyorsam bak bacaklarım.
kaçmış? On buçuk. On buçuk eşim montla oturuyor. Ben tişört, şort,
Ama bir dakika. Sıcak esiyor aslında. Çok da çok da soğuk değil.
eşim mont. Birazdan buraya ateş yakacağız. Şuraya bir ateş yakacağız. Şuraya ortaya. Az kaldı yani.
Fena olmaz ha. Yaksak mı? Hem ısınır. <laughs>
Evet, eşime ateş yakma fikri mantıklı geldi. Zor. Hayat bizim için çok zor.
Evet.
Survivor hayatı devam ediyor.
Evet. Kaptan Bey ne yapıyorsunuz?
Şimdi İnanılmaz bir tuzağımız var. Balık sepeti. Ee, daha önce biz bununla ne olduğunu bilmediğimiz balıklar avladık. Ama ne olduğunu bilmediğimiz balık şeymiş, yılan balığıymış. Ee, sonra yılan balığı olduğunu ben biraz korktum. Müren falan zannettim. Ama müren o değilse bile yılan balığıysa ben dedim, sonra baktım yılan balığıymış o. Yılan balığı nasıl temizlendiğini bilmediğim için, yani daha temizlemesini de gördüm de acayip meşakkatli. Onunla uğraşamam diye düşünüp hiç ellemedim. Lanet olsun dedim. Denize atmıştım. Geri bırakmıştım. Şimdi şunu şöyle bir açalım. Allah. Evet, açtık. Şimdi bunun içine
Tuzağımız bu.
balıklarımız çok dağlı premium e, lezzetler Uno'dan. Sponsor. Videonun sponsoru Uno.
Normalde ne koyuyordunuz Barış Bey?
Allah ne verdiyse tavuk butu, tavuk göğsü, tavuk kanadı, bir nevi böyle şey pislik, balık pisliği ne varsa koyuyorduk.
Tamam. <laughs>
Bugün menüde çok tahıllı Uno, yani lüks. Yani buna gidip de ot balığı gelirse ben bir daha bunu atmam. Yani pes ederim yani. Bugün en azından bir barbun marbun girsin ya bunun içine. Şöyle atıyorsun. Attım böyle bütün olarak. Hadi atsın ağzına, girsin boğazına yaptım. Hadi bir tane. Hadi bugün.
Acaba acaba biraz e, bölse miydiniz ekmekleri?
Aa, şimdi bu bölersem ufak balık gelir. Der ki bu menü biraz der dar. Bugün açık büfe. Bak.
Bir, iki, üç tane.
Bak bugün canlı. Bak. Canlı. Canlı sülnes. Bak. Hop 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 hop. Hem de
Çok da çok da canlı durmuyor ama.
nefes alıyor.
<laughs>
Yani bunlardan böyle açık büfe bugün. Her şey dahil uç açık büfe otel yaptık.
Niye, neden açmadan attınız Barış Bey?
E, şimdi ölü olduğunu balık hisseder. Hisseder. O yüzden canlı.
<laughs> Kabuklarını niye açmadı?
Şimdi bak. Ölü olan şeye der ki bu bayatlamıştır falan der. Pis balık gelir. Şimdi buna lüks balık. Barbun. Bu, bunun gelecek. Şimdi barbun. Hadi giri de gelsin. Hadi kum giri de sana burada belki olur. Derinlik bakalım. Derinliğe bakalım. Kaç metre derinlik? Bunu da sıfır aldığımız çok mu belli oluyor acaba? Bunu da yeni aldığımız. Şunu hayatım sen bir sökseydin mi yani? Sıfır oldu ya da yeni aldığımız. Yeni kör olduk. Evet. Özelliği bunu kör etmek. Derinlik bir metre on santim. Burada kesin yani çupra falan yani kesin vardır. Her yer balık. Bir metrede her yer balık. Su sıcaklığı yirmi beş derece. Akümüz yirmi dört buçuk volt. Saatleri, bu saat yanlış. Saat on iki değil. Saat daha erken.
Saat
Şurada bir şey geçti. Aha Jaws. Bir metreden Jaws geçti.
<laughs> dokuz buçuk falan saat şu anda.
Jaws. Şimdi ben bunu atıyorum bakalım. Jaws ne olacak şimdi? Dur bakalım neresi daha derindir acaba? Burası biraz daha mı kıyı? Neresi az kıyıdır acaba?
Şu tarafa.
Geçen de bu tarafa atmıştınız yalnız Barış Bey.
Vallahi ben şimdi nereye...
Biraz da öne mi atsan acaba? Önden mi atsan?
Ön tarafta çok yosunluksa bu sefer de pis pis ot balığı gelir. Şerefsiz ot balığı gelir diye korkuyorum. Ben bunu iyice açayım bir. Açtık iyice, güzelce açtık. Tepede mantarımız var. Şöyle atacağız bakalım. Hadi Allah ceza.
Attım ağzına. Su ağzına.
Artık neresine girerse yani serbest.
Gösterelim. Nerede?
Dur, oğlum devriliyor. Devrilme. Bunun dik pozisyonda olmasına dikkat edelim. Atan arkadaşlar dik, dik bir şekilde durması lazım. Girecek yerlere balık girsin.
Çok gözükmüyor aslında şu an ama.
Daha nasıl su aldı aydınlatmayı da açtı. Daha nasıl açayım ben?
Heh, tamam şu an biraz gözüküyor. E, ekmekler <laughs> gözüküyor, gözüküyor.
Ekmekler yani al ekmek inşallah dışarı çıkmaz. Evet attık. Hadi Allah cezanı versin hadi. Attık. Mantarı da dışarı attık.
Mantarı da dışarı attınız. Ee,
Artık sabah bir şey hazır. Ne o? Menü hazır. Sabah kahvaltı sushi.
sushi mi yiyeceğiz kesin?
Sabah kesin sushi. Ya bekliyoruz. Heyecanla bekleyeceğiz bakalım. Sushi ben sushisiz yapamam sabah kahvaltıda. Bakalım göreceğiz. Yaşayacağız göreceğiz.
Peki mantar neden burada?
Mantar onu bir daha dolacağız işte onu sabaha karşı.
E, mantarı da atıyordun sen normalde.
Tekne biraz döndü galiba. Hava biraz mantar derinlik bir metre. Allah ne verirse bakacağız işte ya. Bakalım <laughs> sabah sabah ola ayrılı. Hadi rast gelsin.
Hadi iyi geceler, kapanış yapalım o zaman. Elini böyle uzat.
Eşim şahane bir kahvaltı hazırlıyor şimdi bize. İçinde bir ben yokum. Biberler, mantarlar, yeşil biber, kırmızı biber, yumurta. İnşallah bunlar benim gördüklerim başka bir şey yoktur. Sonra da bunlarla yiyeceğiz.
Şimdi
Ortam böyle. Buradan drone'u çektim. Şimdi o görüntüleri de izlersiniz. Burası çok güzel bir koy bence.
Şöyle gece attığımız ee, şey hmm, tuzak kafes şurada.
Güzel.
Ee, şamandırası da şurada bir yerde.
İçine ne girdiğini de söyle.
İçinde e, iki tane sübiye girmiş mürekkep balığı. Onları da çekeceğim. Şimdi ama yaşasınlar diye çıkartmadım. Hatta onu da e, yemek tarifini de bir Google'dan bir yerden bir bakacağız. Bir tane arkadaşım var, o güzel yapıyor ama ondan sonra da bir sorarım. Bakalım, deneyeceğiz. Ortam böyle. Şurada Abramovich gelmiş şuraya bir yere. Vaziyet böyle. Yemek tar- yemek kanalımıza hoş geldiniz.
Daha sucuğumuz var. Sucuk kızartacağız.
Aa, sucuk varmış. Biz buradan bir sabahleyin bir beş dakika yüzdük.
beş dakika.
Bir o beş kalori yapmışızdır, on dakika on kalori yapmışız.
Ben pedal sekiz dakika. Bana geldi otuz sekiz dakika.
Şimdi yaktığımız kaloriyi beş kat olarak alacağız inşallah.
Bir patates kızartması eksik ya. <laughs> İçinde bir sürü malzemeli wrap'imiz var. Zeytinimiz var, peynirimiz var, hindifimiz var, sucuğumuz var. Bir de ekmeğe sürmeli kahvaltı sosumuz var. Kahvemiz, yeşil çayımız, donlarımız da var.
Bir de böyle bir manzaramız var şöyle. Manzara bu. Rüzgar çok fazla bizim şansımıza. Ama bugün döneceğiz, o yüzden biz böyle.
Birazdan. Evet, bunlar gece tuzağımıza giren.
Evet arkadaşlar, mürekkep balıkları <laughs> mürekkebini salmış.
Evet.
<laughs> Evet, yavaş yavaş eve dönüyoruz. Bu paddleboard'umuzu yana bağladık böyle arkada olursa tekneye bağlanır, teknenin motoruna dolaşır diye düşündük. Tabii ki de Duygu Kaptan iş başında. Hiç dalga yok. Ha- hava süt liman. De, şey, deniz çarşaf gibi şu anda gördüğünüz gibi hiç. Bir gram gram dalga yemedik yani şu anda. Bir de burası e, böyle yarım yarım koy gibi yani bu e, tek bir girişi olan bir koy. E, dar bir alanda aslında. Ama ona rağmen böyle rüzgar, rüzgar alıyor. Şimdi açıkta daha çok ıslanacağız muhtemelen.
O zaman hazırlanalım mı?
Sakın hızlanmayalım. Hızlanırsak kötü kötü şeyler olur. Bakalım.
Zıplaya zıplaya gidiyor şimdilik. Şurada sübiler.
Ay yüzüme su geldi.
Duygu'nun yüzüne su gelmiş. Çok zor durumda. Yüzüne su gelmiş bu havada Duygu'nun. Hiç de su gelecek bir hava değil.
Rüzgarlı bir hava yok ki.
Hiç de su gelecek bir hava değil halbuki. Bakalım. Ben de şimdi biraz keyif yapayım, arkaya geçeyim. Çok çok yorgunum şu an. Yani hiç iyi değilim. Çok yorgunum. Çok yoruyor karım beni. Allah! Biraz ıslandım. Halbuki hiç ıslanacak bir havada değil.
Ay aşkım.
Hayatım ıslatma beni.
Aşkım ben ne yapayım?
Hayatım lütfen ıslatma.
İstediğim gibi çek kendini.
Duygu bu havada değil. Bana gelmiş diyor ki vay efendim e, şu şeyi Allah! Şunu teknenin arkasına bağlayayım ben diyor. Arkadan diyor ve sen benim bunu çek diyor bu havada. <laughs> Bu havada. Ondan sonra şey ne o haberleri çıkacağım eşine işkence yaparken yakalandı diye.
Çok mantıklıydı.
Gece burada kaldık. Kaldığımız koy burası.
Çok güzel koy aslında.
Sessiz sakin. Mis gibi yattık kalktık.
Aa, bizim kaldığımız eski koyda biri var bak.
Evet gördüm. Sadece geceliğin
İlk biz keşfetmiştik orayı.
geceliğin iki üç tane daha tekne vardı bize beraber kalan. Bir tanesi gece bir gibi çılgınlar gibi şarkılar, türküler söylemişler.
Yelkenli. Evet ya hiç hoş değildi. Bağırış çağrışlar, kakara kikiri. Gecenin ikisinde yani alkolün verdiği kafayla ayıkladım.
Duygu evde duvarlara vurur gibi denize vurmuş eliyle. Susarlar belki de susmamışlar. Doğru bir yöntem olmadan karar verdik denize vurmanın. Bakalım şimdi gidiyoruz. Dal dalgalandığımda durulduğum gibi deniz şu anda hiç durulacak gibi değil ama. Saat birden sonra biraz daha cozacak hava.
Ay nasıl geldi resmen. Oh!
Bakalım şimdi gidiyoruz. Hiç dalga olmadığı için hiç sıfır da rüzgarlı. Hiç dalga yok. Rüzgar da yok. O yüzden sırtı çekiyorum. Belki salak bir tane balık yanlışı çarpar da yakalanır diye. Çünkü bu havada bizi ne çapa tutturur ne sanal çapa tutturabilir. Hava şöyle. Duygu da mı türbülansa girdi. Ben de o Recep İvedik'in sahnesini yaptım. Ya ak git ya dedim. Koca deniz ak git yani. Niye dalgaya denk getiriyorsun? Bir tartışma oldu aramızda. Sırılsıklam olduk. Hala ıslanıyoruz deli gibi. Şu an şöyle söyleyeyim. Hala ıslanıyoruz.
Ben, ben, ben sana gelebilirim aslında.
Ah! Yani çok sakin bir hava. Tam böyle deniz sıcak havayı tercih ettik biz bu hafta. Maşallah hava süper. Umarım sesim geliyordur çünkü rüzgardan ben kendimi duyamıyorum şu anda.
İşin kötüsü denizde bir tane tekne yok.
Aa! Yüzüme bak.
Duygu biraz ıslanmış. Denizdeki tek çılgın biziz herhalde yani şu anda. Çığlık çığlığa, Duygu'nun çığlıklarıyla seyahat ediyoruz. Bakalım.